Bilim insanları yüzey sıcaklığı 6000 dereceye erişen güneşte yağmur yağdığını keşfetti. Güneş yağmuru yıldız atmosferinin üst katmanlarında ve sıcaklığı 1 milyon dereceye ulaşan taçkürede başlıyor. Peki güneş yüzeyinden 300 kat sıcak taçkürede güneş yağmuru nasıl oluşuyor? Yüzey sıcaklığı 6000 dereceye yaklaşan plazma halindeki sıcak gazdan oluşan güneşte yağmur yağar mı? Astrofizik dergisinde yayınlanan yeni makaleye göre evet. Sonuçta güneşin su gibi kaynayan son derece çalkantılı bir atmosferi var ve gaz kabarcıklarının cirit attığı enerjik katmanlarında buzlanma hariç bütün hava olayları görülüyor. Güneş olmasına ramak kalan ama yeterli kütlesi olmadığı için yeterince sıkışarak çekirdeğinde süreyen nükleer füzyon reaksiyonları başlatamayan gaz devi irisi kahverengi cücelerin atmosferinde bile erimiş demir yağmuru görülüyor. Bu sebeple güneş yağmuruna şaşmamak gerek. Fakat güneş yağmurları dünyadaki yağmurlardan farklı oluyor. Dünyada atmosferin üst katmanlarına yükselen su buharı soğuyarak yoğuşuyor ve su damlacıklarına dönüşüyor. Havadan ağır olan su damlaları yeryüzüne yağmur olarak yağıyor. Oysa güneşin yüzey sıcaklığı yaklaşık 6051 derece. Bu yüzden de su buharının yoğuşması söz konusu değil ve bunun yerine elektrik verilmiş süper sıcak plazma damlacıklarından söz ediyoruz. Bu sıra dışı cümlenin anlamını çözmek için de maddenin plazma halinden söz etmemiz gerekiyor. Cisimleri ısıtırsanız buharlaşırlar. Su 100 derecede kaynar. Ama Mars atmosferinde olduğu gibi basınç çok düşükse 1 derece sıcaklıkta bile süblimasyon yoluyla anında buharlaşabilir. Öte yandan güneşin çekirdeği 15 milyon derece sıcaklıkta olduğu için yıldızımız tümüyle gazdan oluşuyor. Zaten kütlesi %99,9 oranında hidrojen ve helyumdan oluşan Güneş en doğal gaz topudur. Çünkü bu elementler oda sıcaklığında da gaz halinde bulunuyor. Ancak plazma yalnızca süper sıcak gazdan ibaret değil ve aslında maddenin farklı bir hali. Bir gazı alır ve sıcaklığını 5500 derecenin üzerine çıkarırsanız, gazı oluşturan atomların yörüngesindeki elektronlar aşırı enerji kazanarak çekirdekten kopmaya başlayacaktır. Elektronların atom çekirdeklerinin etrafında serbestçe yüzmesine maddenin plazma hali diyoruz. Plazma pozitif iyonlar, bunlar artı yüklü atom çekirdekleri ve hidrojen söz konusu olduğunda serbest protonlar ve negatif iyonlardan oluşuyor. Yani eksi yüklü serbest elektronlar ve elektron sayısı proton sayısından fazla olan atom çekirdekleri.
Bu da güneşteki gazları elektromanyetik alanlara duyarlı hale getiriyor. Her şeyden önce çekirdeğinde nükleer füzyon reaksiyonları gerçekleşen güneş çok güçlü bir manyetik alan üretiyor. Bu da güneş yüzeyindeki iyonize gazları aşırı hızlandırıyor. Dolayısıyla güneş yüzeyinin ortalama sıcaklığı 6000 derece olmakla birlikte yüzeyden fışkıran plazma sıcaklığı 1 milyon dereceye ulaşabiliyor. Bu süreç aynı zamanda güneş lekelerinin oluşmasına yol açıyor. Güneşin manyetik alan çizgileri dağınık saç gibi düğümlendiği zaman plazmayı gezegen boyunda dev cepler halinde hapsediyor ve hareketini kısıtlıyor. Atomların hareketi kısıtlanınca plazma sıcaklığı da güneşin ortalama sıcaklığının altına düşüyor. Bu da göze siyah görünen nispeten soğuk lekelere yol açıyor. Güneşin manyetik alan çizgileri koparsa uzaya 100 dünya yutacak kadar büyük alev dilleri, plazma halindeki gaz püskürüyor. İşte bu güneş fırtınası, güneş rüzgarının çok şiddetli bir versiyonu. Dünyaya çarparsa yeryüzündeki bütün bilgisayarları kısa devreyle yakabiliyor. Neyse ki güneşe ortalama 150 milyon kilometre uzaktayız. Uzay 3B ve çok büyük. Yani bu ihtimal düşük. Şimdi civardaki plazmadan daha sıcak olan plazma şeritleri tıpkı dünyadaki sıcak hava akımları gibi göğe yükseliyor. Aslında sıcak plazmanın küresel olarak genleşmesi gerekir. Yani yukarı çıkmak kadar güneşin içine doğru da genişlemesi gerekir. Ancak güneşin manyetik alanı sıcak plazmayı sadece yukarı taşıyor ve dev güneş püskürmeleri halinde uzaya, daha doğrusu güneş atmosferinin en dış kısmı olan taç küreye boşalmasına neden oluyor. Biz de dünyayı defalarca yutacak kadar büyük olan bu alev dillerine taç küre kütle atımları diyoruz. Normalde gök cisimlerinin kuzey ve güney manyetik alan kutupları vardır. Ama bu kutuplar genellikle coğrafi kutuplarla örtüşmezler. Örneğin dünyada pusulalar tam kuzeyi göstermez. Dahası manyetik kutuplar sabit değildir ve zamanla kayarak yer değiştirir. Nitekim son yıllarda dünyanın manyetik kutupları da hızla kaymaya başladı. Bu da kutupların bir gün ters dönmesine bile yol açacak. Oysa güneşin durumu çok daha vahim. Öyle ki güneşin kutupları çok hızlı bir şekilde yer değiştiriyor ve yıldızın bütün yüzeyinde kayıyor. Bu da taç küre kütle atımlarının güneşin hemen her yerinde gerçekleşmesine neden oluyor. Plazma şeritleri manyetik alan çizgileri üzerinde uzaya yükseldikten sonra soğuyor ve civardaki gazdan daha fazla soğuduğu zaman gaz cepleri halinde yoğuşuyor. Her ne kadar bunların sıcaklığı binlerce dereceyi bulsa da gaz damlacıkları ağırlaşıyor ve yerçekiminin etkisiyle güneş yüzeyine yağmur halinde yağıyor.
Su yerine plazma söz konusu olsa da süreç aynı olduğu için buna yağmur diyoruz. Peki güneşte biz yağmur olayını çözdük diye iş bitti mi sanıyorsunuz? Tersine daha yeni başlıyoruz. Güneş yağmurları ile çözmek istediğimiz asıl soru taç kürenin neden güneş yüzeyinden daha sıcak olduğudur. Bunun sebebi de 15 milyon derecelik çekirdeğin güneşi ısıtması değil. Asıl sorumlu çekirdeğin ürettiği güçlü manyetik alan. Öyle ki taç küre güneş yüzeyinden 300 kat sıcak olabiliyor. Normalde güneşteki yağmur döngüsünün miğfer sorguçlarında başlamasını bekleriz. Bunlar güneşin en enerjik manyetik alan çizgileri olup ancak yıldızdan 1,6 milyon kilometre uzaklaştıktan sonra bükülüp yüzeye geri dönüyor. Tabi manyetik alan çizgilerinin tepe noktası güneşe ne kadar uzaksa sıcaklığın da o noktada o kadar düşük olması gerekiyor. İşte bu sıcaklık farkı plazmayı yoğuşturuyor. Oysa güneşte yağmur olayını inceleyen bilimsel makalenin başyazarı Emily Mason, NASA'nın dünya yörüngesindeki güneş dinamiği gözlemevi'nin son 9 yılda sağladığı taç küre verilerini incelediği zaman hiç de öyle olmadığını gördü. Tersine yağmurun güneşten sadece 20-30 bin kilometre yükseklikten sonra bükülerek yıldıza geri dönen en küçük manyetik alan halkalarında oluştuğunu buldu. Bilim insanları güneşin manyetik alanının simülasyonunu yapan bilgisayar modellerinde bu küçük halkalara sıfır noktası topolojileri diyorlar. Üstelik sıfır noktası topolojileriyle göğe yükselen plazma güneş yüzeyine saatler, hatta günler boyunca yağıyor. Kısacası yağmur olayının sebebi olan sıcaklık düşüşleri ve farkları çok daha küçük ölçeklerde gerçekleşiyor. Buraya kadar söylediklerimizi toparlayalım. Güneş yağmuru düşük irtifada başlıyor ve uzun sürüyor. Yağmuru oluşturan yüksek irtifalı plazmayı güneş çekirdeği değil, atomları hızlandıran manyetik alanlar ısıtıyor. 1 milyon derece sıcaklığındaki plazma güneş yüzeyinden 300 kat sıcak oluyor. Öyleyse yağmur neden simülasyonların gösterdiğinden çok daha alçakta yağıyor? Güneşteki yağmur vakalarını açıklamaya çalışan bilgisayar simülasyonları yüksek kesinlikli matematik modellerine dayanıyor. Gözlemlerle simülasyonlar arasındaki uyuşmazlığı çözmenin bir yolu da astronomik körlüğü dikkate almak. Belki de yağmur gerçekten de şu miğfer sorgucu dediğimiz en yüksek manyetik alan halkalarının tepe noktasında başlıyor. Ancak dünya yörüngesindeki teleskoplardan bakınca göremeyeceğimiz kadar ince çiseliyor ve sağanak yağmurdan ziyade bir tür plazma sisi oluşturuyor. Alçak irtifalarda ise tümüyle yağmura dönüşüyor. Biz de bunu görüyor ve yağmur olayının sadece güneşe yakın mesafelerde başladığını sanıyoruz. Bilimsel teoriler doğrulamaya değil yanlışlamaya dayanır. Bu nedenle bir soruyu daha yanıtlamamız gerekiyor.
Neden manyetik alanlarla uzaya taşınan plazmanın bir kısmı güneşe doğru bükülen manyetik alan çizgilerini izleyerek yıldızımızın yüzeyine yağmur halinde geri dönüyor da diğer kısmı güneş rüzgarı halinde uzaya savruluyor? Güneşin uzaya saçtığı yüklü parçacıklar ve helyum atomu çekirdekleri güneş rüzgarını oluşturuyor. Hatta taç küre kütle atımlarının uzaya püskürttüğü dev plazma bulutları direkt dünyaya çarparsa gezegenimizin manyetik alanını delip yeryüzündeki bütün elektronik aletleri yakıp kavurabiliyor. Bilim insanları her ikisi de manyetik alanlardan kaynaklanan güneş yağmuru ile güneş rüzgarı arasındaki farkı netleştirmeye çalışıyor. En makul teori ise yırtılan manyetik alan çizgileri. Şöyle düşünün, miğfer sorgucuna benzeyen manyetik alan halkaları kendi üzerine bükülüyor ve güneşin gezgin manyetik alan kutuplarının yüzey uçlarına geri dönüyor. Ancak en enerjik manyetik alan çizgileri uzaya o kadar hızlı fırlıyor ki bunlar aşırı gerilmiş lastik gibi güneş yüzeyinden kopuyor. Bilim insanları bu olaya manyetik alan boşalması diyor ve güneş rüzgarına yol açan taç küre kütle atımlarının da kopan manyetik alanlarla birlikte aniden uzaya boşalan dev plazma bulutlarından kaynaklandığını düşünüyor. Kısacası manyetik alan kopmazsa plazma yağmuru oluşuyor ve koparsa güneş rüzgarı ortaya çıkıyor. Her durumda NASA'nın 6,5 milyon kilometre mesafe ile Güneş'e dokunacak kadar yaklaşan Parker sondasının bu gizemi çözmesi bekleniyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.